Esselamu Aleyküm. Saygıdeğer gönül dostlarım. Bugün bir Nisan iki bin yirmi iki günlerden bir cuma sabahı. Yarın Allah'tan bir mallik gelmezse Ramazan-ı Şerifimizin ilk günü. Bugün suhura kalkacağız inşallah Rabbül Alemin. Onun için sizleri buradan Türkiye'nin Hatay'ın Reyhanlı ilçesinden, Yenişehir Gölü'nden Ramazan-ı Şerifinizi kutlamak istedim. Kabul buyurursunuz inşallah. Bizler bir Müslüman olarak on bir ayın sultanı Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Onun için tüm gönül dostlarına buradan sesleniyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bu aylarda yapacağımız dualar kabul olur inşallah Rabbül Alemin. Allah'ımız her zaman için tüm Müslümanların yanındadır. Şu andaki dünyadaki ve bizim Türkiye'deki sıkıntılardan dolayı sabır gerekir. Her yokuşun bir inişi var. Allah büyük. Bazı şeylerimiz, ürünlerimiz her yönden benzine olsun, mazot olsun, yiyeceğe, içeceğe, sebzeye, her şeye zam geldi. Onun için yine şükredelim. Bizler bir deneme aşaması içerisindeyiz şu anda. Şükredecek miyiz, etmeyecek miyiz? Şükredelim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Rahat uyuyoruz. Rahat nefes alabiliyoruz. Kalkıp gezebiliyoruz. Gece on iki bir ikilere kadar sokaklarımız dolu. Şükürler olsun. Başka devletler gibi, başka ülkeler gibi değiliz. Akşamın beş altısından sonra herkes evine kapanıyor. Çadırlarda yaşayan insanlarımız var. Savaşta olan insanlarımız var. Onun için bizler elhamdülillah Rabbil Alemin çok rahat yaşayan bir ülkeyiz. Bir devletiz. Devletimiz her zaman yanımızdadır, arkamızdadır Allah'a şükür. Ama olacak her yokuşun bir inişi var. Sıkıntıları görüyor olabiliriz şu anda ama inşallah Rabbül Alemin diyorum buradan. Şu Ramazan ayının yüzü hürmetine her şey ileriki günlerde daha iyi olacak. Her şey eskisi gibi olacak inşallah Rabbül Alemin. Ben buradan tüm dünyadaki savaşa hayır diyorum. Dünyadaki tüm Müslüman kardeşlerimizin Ramazan-ı Şerifini kutluyorum. Bütün dualarınız kabul olur inşallah. Ramazan ayı bereket ayıdır. Allah hepimizi sağlıklı, sıhhatli, afiyet versin. Hastalarımıza şifa verir inşallah Rabbül Alemin. Şefi şehitlerimizin mekanı cennet olur inşallah Rabbül Alemin. Allah'a emanet olun saygıdeğer gönül dostlarım.